Metin Bey merhaba.
Merhabalar.
Bugün çok sevdiğiniz bir dostunuzun düğünündeydiniz.
Evet. Çok sevdiğim, çok da hep hayatımızda bir yeri olan kardeşimdi. Onun için buradaydık.
Neler söylediniz? Genç çifte bir tavsiyeniz olacak mı?
Olacak tabii. Ben genç çiftin adı Miray, gelinimizin adı. Fakat damat Miray'ı tersten okumamış hiç. Ona dedim ki Miray'ın tersi oku bakayım dedim. Miray'ın tersi yarim. Sen Miray'a her Miray dediğinde ona yarim demiş olacaksın dedim. Yeni bir pencere açtık ona. Herhalde faydalı olur.
Neler yapıyorsunuz efendim? En son bir filmde oynadığınız zaman müzikal olarak bir çalışmalarınızdan bahsedin.
İşimize devam ediyoruz Cenker'im.
Evet.
Malum biz artık klasikler arasına girdik.
Duayenler. Evet.
Evet, sağ ol, Allah razı olsun. Neredeyse 35 seneye geliyor müzik yaşantımız. Ona yakışan ne varsa onları yapıyoruz. Bazı arkadaşlarımızın gönüllü olarak katıldığımız projeleri oluyor. Onlara da eşlik ediyoruz.
En son bir filmde oynadınız efendim.
Evet, Afrikalı Ali benim çok sevdiğim, radyolardan hepimizin tanıdığı, senaryosunu onun yazdığı bir filmdi.
Hurdacının Kızı.
Küçük bir misafir sanatçı rolüm var. Çok da severek gittim. İnşallah başarılı da olur.
Film bir dram filmi efendim.
Evet.
Siz de insanları her zaman güldüren bir insansınız.
Hı.
Hani dram oynadınız mı daha önce, zor mu oldu?
Güldüren insanların da ağlatan hikayeleri vardır ya.
Evet.
<laughs>
Filmden bahsedelim. Filmi kabataslak anlatabilir misiniz?
Valla filmi anlatmayalım. Onun galası var zaten, oraya gidersiniz. Ama bence güzel bir gönül filmi. Gönülden gelen duygusal bir film. Hayatın içinden bir konu. O yüzden herhalde bilmiyorum tabii sinema dünyası ne alemde şu an ama herhalde ilgi görecektir.
Oradaki rolünüzü anlatabilir misiniz kısaca?
Oradaki rolüm hurdacı kızımızla bir diyalogumuz olacak. Onu da seyredince anlarsınız.
Peki devamı gelir mi efendim? Müzik dışında dizidir, sinemadır böyle.
Ben zaten biliyorsunuz 80'lerdeydik. Ondan önce bazı dizilerde olduk.
Evet. Tabii.
Bize yakışan bir şey olursa olacak tabii. Bize yakışması önemli.
Peki çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkür.